B'de düşman görüldü.
Ve işin bitti. Uçuyor. Birini bulduk işte.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hoppa. Burası.
Dolduruyorum.
Terk dolduruyorum. Zavallı yaratıklar.
Biri
Info.
One mid.
Bak burası. Patlat şurayı popu. Ya sende. Birini bul.
Yakala.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Oye! Canavar geliyor.
Smoke.
Gizlice bakmak yok.
In the in the smoke with Bucky.
Öldün çık.
Uh, Omen. One point below.
Kankuş imhaya gidiyor.
Wait, wait for a second. Wait for a second.
Bir düşman kaldı.
Bip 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 yeter be.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Backside'den oyun oynamaya çalışıyorlar. Çok kötüler ya. Hey baba. Uh, Reyna, you uh, baiting bro?
Bak burası.
Why am I bad?
Yeah, go right.
Yeah, that was my plan.
Bak burası.
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Steps B. A. Steps A. Smokes A.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef. Kankuş imha ediyor.
Sis atıyorum.
Smoke.
Göster gücünü Pofu. Kankuş bu kez.
Oh, Deadlock behind you. Behind you. You can back.
Bravo minik dostum. Zorba hazır.
Good at this off.
Burada kuralları ben koyarım. Avucumun içindesin.
Bro, where's your classic?
Ayakta kalan son oyuncu.
Fire, don't switch weapon.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Bizimkiler çok kötü yine ya.
Reyna, can you go B or Gekko?
Are the A or mid? Uh, really might go B second.
Uç bakalım. İşte buradasın.
You're not an op holding here. Omen smoking B. Uh, Vice coming here.
Spike B'de düştü.
We need smokes like here.
One second.
Sıra sende. Şaşkın hedef.
Spike yerleştirildi.
Günlerini göster. Pofuduk tarlası. Kapa çeneni.
Oh, you have a vandal.
Göster gücünü ufaklık.
So, you have a vandal.
Oh.
Zorba hedefte.
One is it
Ayakta kalan son oyuncu.
hundred.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
in smoke.
No.
Nice.
Aynen devam.
Tek tabanca.
İlk hatanız beni küçümsemek oldu.
Efsaneydi. Bravo Gekko.
Bu bana lazım.
Yani.
Omen backside'e flash atıyor. Diğeri havaya atıyor. Okay. Şuradan oynarsak hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Ee, hello, you smoker bro. Maybe hey.
Or maybe play mid so you can smoke off.
Uh, A, A, smoke, smoke, smoke. One, one A.
Birer birer.
A'da düşmanlar var.
Patlat şurayı pofu.
Tuzağımı buldular.
Dolduruyorum.
Koş minik adam.
Görüşürüz.
B.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Nice.
Adam vuramadım ya.
Görüşürüz. Sıra sende. Birini bulduk.
Go, run away, run away. Make, make run away.
Kankuş.
But loud. Run loud away.
Kankuşu vurdular.
I, I will stay in A.
Düz yirmi.
One is window.
Göster gücünü pofu.
Son otuz saniye.
Burada kuralları ben koyarım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Altı üstü birer kopya. Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Yani
Or are you not A F K this round?
Bu bana lazım.
Be clear.
What?
Pofuduk tarlası.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
R G B.
Birer birer.
Deadlock me.
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu. Şaşkın hazır.
Deadlock.
Günlerini göster. Kankuş paket. Yaratık katili öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be, vururdum onu da.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Can drop. Ask
Bana alabilecek var mı acaba?
Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı? Ha şöyle.
Spike yerleştirildi.
Vurdum.
Maybe
Şaşkın uçuyor. Koş minik adam. Patlat şurayı pofu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Neden önce mi?
Sesleri salıyorum.
Hadi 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 hadi.
Unlucky.
Ah!
Taraf değiştiriliyor.
Yani Gekko'yla daha ne yapayım?
Aramızda bir şaka da.
Gekko oynuyorum hacı dayı, ne yapayım daha?
Daha ne yapsın bu adam?
Yani. Ne yapabilirim?
Elinize sağlık be.
Gizlice bak.
Spike glow.
B'de düşman var.
Bunu aldım. Sıra sende. Şaşkın hedef buldu. Sen de ilk kankuş. Otur aşağı.
Deadlock for you.
Ayakta kalan son oyuncu.
One inside.
Gözlerini kapatalım.
Birini buldum. Spike'ı buldum. Göster gücünü Pofu. Spike yerinde.
Don't rush, don't rush.
Bir düşman kaldı.
Göster gücünü ufaklık. Sabah buraya kadarmış. Spike'ı kur kankuş.
Oh, behind you, Jeff, behind you, Jeff. Here, inside.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Basit.
Ya yapma be. Onu da vurdum ya.
Spike düştü.
Sis atıyorum. Spike bende. Ortada düşman var. Yakala.
Pofuduk tarlası.
Böcek.
Güzel. Zorba hazır. Şaşkın uçuyor.
Come, come here, come here, come here.
Bir düşman kaldı.
Günlerini göster.
Spike kuruldu.
Savunan başlangıcında biri var. Küçük sıçan.
Son sayı.
Çaresizliklerini gördüm. Bunu kullanalım.
Ya vuruyorsun da ne oluyor hacı dayı? All rush ey bro. I mult.
Hızlı ol.
Hello spike bro.
Göster gücünü ufaklık.
A'da düşman
Orada birini bu.
Ya yapma be oğlum. Öylesine, öylesine sıkıyor vuruyor.
A'da düştü.
Deli olacağım ya.
Gittim mi sandınız?
No, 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 no.
Why not? Why no B?
No, one B.
Bruh, I understood no B. Or not B, like.
Bir adım. Spike aldım.
Oye, canavar geliyor.
At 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 at.
One side.
Kalan son oyuncu.
Vallahi götürdü bir tane. Oha. O ne la? Havada tutacak vurdu la.
Şaşkın hazır.
Mid.
Oh, they're doing it again.
You go me.
But there are many B though.
Düşman görüldü.
Şu oyunu vermeyin ya. Vermeyin şu oyunu ya.
Adios.
La oğlum niye peek diyorsun ya? Niye peek diyorsun ya?
Geliyor, tut.
Spike yerleştirildi.
Koş minik adam.
Ayakta kalan son oyuncu. Birer birer.
Göster gücünü pofu.
Bro, why peek bro?
Taraf değiştiriliyor.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bay bay.
Spike'ı kur kankuş. Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu. Topumun tarlası.
Gizlice bakmak.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ne görecekler ki? Göremiyorum.
Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Uh, what is about
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için
can alırım.
Ne yapacak?
Uçalım.
Uç bakalım.
Burası.
Mid.
Bak burası.
Pushing.
Patlat şurayı pofu. Sendeyiz kankuş. Kankuş paket.
Spike yerleştirildi.
Tower already.
Vurdum.
On the right, on the right.
Birini vurdum.
Side.
Side, backside.
Bir düşman.
Backside.
Yes, nice.
Son Taraf sayı. Değiştiriliyor.
Onlar birer pil.
Arkadaş Cypher'ın bu kadar salak oynayışını ben hayatımda görmedim ya. Oğlum orada adamın içine duruyorsun. Niye duruyorsun ya? Tam round'u aldırdın ama yani orada durması gereken cross'u senin sağa doğru çıkıp cross durman ya. Saçma ya.
Seni bulacağım.
Hoppa.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Ya sen de.
Salıyorum.
Blinded.
Göster gücünü Pofu.
Yakala.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Zorba hazır.
Bir düşman kaldı.
Uh, what is Um,
Neyse yirmi vurduk ya. Ultimi açacaktım orada. Enti.
Carrot, yeah. Maybe a secret, I don't know. But he was there.
Smoke jet.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi yürü.
Saldıranlar kazandı.
Hadi bakalım.
Dönme vakti.